Gir yeter, bu test bitsin kardeşim. <laughs> Standart range olan versiyonu bu vergi indiriminden yararlanacak bareme. Evet arkadaşlar merhaba. Kaptan Mert Ünlü kanalına hoş geldiniz. Ferko Tesla'dayız. Bugün yeni Model Y'yi size tanıtacağız. Dilimizin döndüğünce eskide ne vardı? Bizim de biliyorsunuz eski bir Model Y'miz var. Hadi bakalım gidelim. Evet, öncelikli olarak far tasarımından bahsetmek isterim. En belirgin özelliklerinden biri eski Model Y'ye göre. Burada da görebilirsiniz. Arkamızda hemen bir tane eski Model Y var. Burada da yenisi. Buradaki far tasarımı line şeklinde getirmişler. Çizgi şeklinde geliyor buraya kadar. Aslında bu herkes far tasarımı diyebiliyor ama aslında Tesla'nın asıl farı bu değil. Aslında Tesla'nın farı burada. Şu. Bunlar far. Bunlar sadece parking olarak geçiyor anladığım kadarıyla ama farlarımız burada. Bu Cybertruck'ta da zaten e, bunun aynısı var. Burada bir tane hava difüzörü koymuşlar. Burada hava geçiş kanalı var. Bu eskisinde bu kadar belirgin değildi. Burada birazcık daha belirgin yapmışlar. Aynalar, yine aynalar mesela oraya baktığınızda düz bir ayna var orada. Burada birazcık daha böyle bir rüzgar tüneli oluşturulmuş bir tasarım var. Kaputun burasında Tesla logosu vardı. Ama şu an Tesla logosu herhangi bir şey yazmıyor. Herhangi bir, yani arabanın ön görünüşünde Tesla'yı anımsatacak bir logo ya da başka bir ibare yok. Ama arkasına gelin, arkasına gidelim. Arka tasarımı komple değişti. Yani burada dokulu bir yüzey var. Bu dokulu yüzeyin hemen üstünde bir tane kırmızı led geçiyor. Bir tane kırmızı bir ışık var. Bu ışık bu dokulu yüzeye yansıyor ve burada Tesla yazısı var. Mesela arabanın arkasında da yine eskisinde eskisinde Tesla logosu vardı. Bagajı, eskisinin bagajı aşağı kadar, tampona kadar inerken bunun bagajı sadece tamponda bitiyor. Tampondan ayrı, buradan itibaren açılıyor. Burada bir kameramız var. Bunu görünce aklıma geldi aslında. Öne kamera geldi. En önemli özelliklerden bir tanesi o. Ön tarafın tam burasına, şuraya bir kamera geldi. Kamera eski Model Y'de yok. Yeni Model Y'de var. Eski Model Y'de kaput burada bitiyordu. Sonuna kadar geldi kaput. Ön tampona kadar geldi kaputumuz. Buraya kadar. sıfır yirmi üç rüzgar direnç katsayısı sıfır yirmi ikiye indirmiş oluyor. Bu önünün küt gelmesi, farlarının bombesinin azalması. Ben yeni Model Y'nin önünden ziyade eski Model Y'nin önünü daha çok beğeniyorum. Yani şöyle gösterebilirsin. Şöyle şu şekilde gösterebilirsin. Bu demedim yani, bilemiyorum. Benim tabii kendi kanaatim, kendi fikrim.
Silecek suyu daha önceki versiyonda tam bu taraftaydı. Şuradaydı. Şimdi buraya taşındı silecek suyumuzun kapağı. Çeki demiri burada konumlandırılmıştı. Onu şimdi almışlar buraya. Hemen ışığın hemen altına koymuşlar. Şurada bir tıpamız var. Tahliye, su tahliye. Burada bir şey, herhangi bir şey su geldiğinde e, giderden gidiyor. Buralarda da iki tane amortisörler var. Konforu arttırsın diye. Bagajda da şöyle bir şeyimiz var. Pandizotumuzu şuraya şu şekilde koyabiliyoruz. Şöyle bunun yeri artık burası oluyor. Burada koltukları e, aşağı indirme ve yukarı kaldırma var. Mesela böyle aynı şekilde bir daha bastığımızda kaldırıyoruz. Basılı tutmamıza gerek yokmuş bu arada. Bir kere bassak yeterli. Bagajı açtığımızda plaka yukarıda kalıyordu. Plaka aşağıda kalıyor artık. Kapı sesini yapalım şimdi de. Ön kapıdan yapalım. Ne kadar tok olduğunu anlatmak amacıyla. Şöyle ya, kap, ittireceğim. Şöyle yakınına koyayım. Yeni Model Y'nin içindeyiz. En önemli değişikliklerden bir tanesi içeriye bir tane sol kapıdan sağ kapının ortasına kadar L E D geldi. Bunun <laughs> nedeni büyük ihtimalle herkesin bu aracın şu havalandırma menfezine bir L E D döşeme isteğinden dolayı, yani feedbacklerden, geri dönüşlerden, kullanıcı geri dönüşlerinden dolayı yapıldığını düşünüyorum. Onun haricinde burada iki tane çubuk vardı. Bir tanesi vitesti bunun. Onu kaldırdılar buradan tamamen. Buraya aldılar onu. Bu ekran üzerinden sürükleyerek arabayı R ve D'ye getirebiliyoruz. Bir de aynanın hemen üstünde dokunmatik olan bu dörtlü tuşunun hemen bu yanlarına geldi. Vites çubuğu en alta bastırdığımızda eğer otomatik sürüş, yani auto drive açıksa auto drive'a geçiyordu ve hız sabitliyordu o hızda. Şimdi o artık buradaki yuvarlak topa geldi. Ee, sol taraftaki sinyal çubuğumuz bastığımızda e, silecekleri çalıştırıyordu ve su fışkırtıyordu. O buraya geldi. Selektör vardı, o da buraya geldi. Yani birazcık daha sanki böyle PlayStation e, havası geldi buraya. Yani daha ben onu hissediyorum. Böyle PlayStation konsolu tutarmış gibi ve daha hızlandı bence. Yuvarlak geliyordu. Biraz daha böyle bir küt tarzı bir şey oldu. Logo vardı burada bir tane. Buraya Tesla yazısı geldi kabartmayla. İçerideki burada tahta görünümlü bir şeyimiz vardı. O artık kumaş tarzı bir şey görünüyor. Ekranımızın da çerçevesinde bir değişiklik var. İnç olarak boyut aynı. Şu siyah noktalarda incelme ve azalma oluyordu. Burada yine bardak tutacağımızın yeri vardı. Orası kapandı. Hemen böyle açalım. Yine aynı bu eski Model Y'deki açılan sürgülü bir kere bastırdığında bırakıyor. Bir daha bastırdığında kendi kendine gelen mekanizma buraya da geldi. Burayı açalım. Burası bayağı derinleşmiş. Taban seviyesine kadar geliyor.
Tabii. Eskiden Tesla'yı buraya koyuyorduk. Tesla kartımızı şöyle ve araba algılıyordu. Şimdi buraya koyuyoruz. Onun haricinde tabii buradaki en önemli şeylerden bir tanesi konforu da arttırdığı için koltuklar. Koltuklara soğutma geldi. Ön koltuklarda soğutma ve ısıtma var. Arka koltuklarda sadece ısıtma özelliği var. Orta bölmede ısıtma vardı ama şu an o ısıtma şu an yok. Onu kaldırdılar. Soğutma sistemi tamamen soğutma odaklı değil, havalandırma odaklı. Havalandırma odaklı olduğu için herhalde buradaki nokta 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 deliklerden bir fan üflüyor. Aynısı arka koltuklara da geldi. Sadece nokta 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 delikli yaptılar. Nefes almasını sağladılar. Ama burada bir soğukluk hissi var. Tavan camımızda şu an daha karartırarak içeriği daha serin tutması için, U V ışınlarının da daha az araç içerisine gelmesi için iyileştirilme yapıldı. Daha da oval bir tasarım verildi. İşte herkesin de konuştuğu sekiz inçlik bir ekran geldi. Dokunmatik bir ekran. Multimedya var, her şey var. Aynı zamanda koltukları yatıp kaldırabiliyoruz. Fanı çalıştırabiliyoruz. Benim en beğendiğim arka koltuklara şöyle bir uçaklarda da olan bir sistem. Burada lastik var. Eskiden burası böyle açıyordum, burası yekpareydi. Evet, hadi bakalım. Hadi gidelim bir testimizi yapalım. Sürüş deneyimimizi yaşayalım. En önemli şey bunda şey zannedersem, e, amortisörler, süspansiyonlar. Onlara bakmamız lazım. Çünkü övdükleri şey o. Yukarı götürdüğümüzde D oluyor. Aşağı getirdiğimizde R oluyor. Parka getirmek için de buna böyle dokunuyorum. Parka geliyor, duruyor. P, R, D. Aynen. Buradan da yapılabiliyor. Buradan da yapılabiliyor. Şuradaki ek kolaylığı, ya bu da iyi. Hadi sürelim. Gidiyoruz. Döner mi? Allah. Bak elim ona gitti mesela şu an. Döner mi? Allah. Bak elim ona gitti mesela. Büyük kolaylık. Büyük kolaylık. Gerçekten büyük kolaylık. Şuradan olması da bilmiyorum, bana hoşuma gitmedi ya sanki. Belki biraz daha kullanırsam e, hoşuma gidecektir ama şu an e, çok hoşuma gitmedi gibi bir şey. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu yapalım bir. Onu istiyor ya. Oha.
Şimdi soldan devam ederek Cendere Caddesi üzerinde gidin.
Durmuyor da. <laughs> Durmuyor da. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu çok değişik hızlanıyor bu. Ben en son bu hızlanmayı Porsche sürdüğümde hatırlıyorum. Yani kafamın böyle çekildiğini gözlerimin. Şu an oluyor bana o. Ve köklemiyorum. Şu an köklemiyorum yani. Bak mesela şu an çukurdan geçeceğim. Yok. İyileşme var. Yani çok mu? Değil. Ama iyileşme var. Daha sessiz araba mesela. Çok daha de sessiz bence araba şu an.
Eğer ki önünüze bir şey çıkarsa duramazsınız. Yani yok, durmuyor. Araba durmuyor. Yani durmuyor derken fren yapıyor. Ama mesela Porsche gibi ısırmıyor yani kaliperler. Yani gidiyor yine araba. Ben full basıyorum ama gidiyor. Şimdi Damla Hanım sürüşte. Evet. Yavaş yavaş.
Ha, insan alışıyor ya.
Ha? Daha ilk defada mı?
Alışıyor.
İlk defada mı yaptın da alıştın?
Alışıyor. Vallahi alışıyor. İnsan alışıyor.
<laughs> Ya hayret.
İnsan nelere alışıyor.
Devam
İlkini yapıp da insan alışıyor demen.
<laughs> Evet. İnsan nelere alışıyor.
İnanılmazsın ya.
Vitesin koluna mı alışamayacağız?
İnanılmazsın yani. Aman aman dikkat.
tarafa dönerek Cendere Caddesi.
Oy.
<laughs> Aşkışım ne oldu?
Fena ama. Fena fena. Ya şöyle kamyonlar işte trafiğe girince olmuyor. Çünkü bunlar zıt diye duruyor. Hiç frenlerinin lambaları bilmem nesi yok.
Burası bir de klasik cendere yolu. Burada kamyon çok olur, sürücü adayı çok olur.
Evet. Tabii tabii. Aman aman. Aman sevgilim yavaş. Yavaş sevgilim. Ama şöyle şöyle yaptırtma bize. Şöyle şöyle oluyoruz. Biz yönetmen diye almıştık bu kızı ama minibüs e, şoförü çıktı kendisi. Nasuh'un yeğeni. Nasuh amca da buradan sevgiler saygılar Nasuh abiye. İnanılmaz gidiyor ya. Böyle bir şey yok yani. Allah! Aşkım yavaş. Yavaş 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 sevgilim yavaş. Vallahi gir yeter, bu test bitsin kardeşim. <laughs> Bu ne kardeşim ya?
Ne olaya gitmiş biliyor musun? Şu şu var ya, şu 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 selektör.
Tık tık yapacaksın. Evet. Evet.
Şu olayınız gitti.
Bak o gitmiş. Şu. Tık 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 tık.
Şu olay gitti.
Evet. O da şöyle olmuş bence Damla. Selektör gitmiş. Joystick tarzı bir şey gelmiş. Çok yakın dönüyordun. Aşkım şey kaldırıma.
Biz sıfır döneriz de.
Ee, helal olsun. Vallahi helal olsun. Nereye park edeceğiz? Şuraya park edeceğiz. İyi hadi bakalım.
Şimdi R, R.
Hayır, alta. Heh.
Geriye itersen geri. Aa, manevrası ne güzel olmuş.
Manevra.
Yani tam manevrası bayağı değişmiş.
Dikkat çarpıyorsun. Bayağı değişmiş aşkım. İleri, ileri ama.
Tamam.
İşte. Hadi bekle bakalım. Evet. İndik kurtulduk abi. Rally şoföründen kurtulduk vallahi indik. Fiyatlarını da öğrenelim. Hem onları da çekmiş oluruz.
Ee, yalnız kesinlikle bence beyaz değil bu arada. Kesinlikle beyaz değil. Ben o Tesla'nın sedef, o ikonik beyazını seviyorum.
Hmm.
Ama bu araba farlarını hiç belli etmiyor beyaz.
Hı hı.
Şimdi tabii bu dual olanı, herkesin merak ettiği de standart range olan versiyonu ne zaman gelecek Türkiye'ye? Bu vergi indiriminden yararlanacak bareme girecek mi? Çok net bir bilgi olmamakla birlikte Singapur'da bir takım konfigürasyonlarda değişiklik yapıp deri koltukları kumaş yapmışlar. Arkadaki ekranı falan kaldırmışlar. Değişiklik yapıp o şekilde vergi diliminde indirimli fiyatından vermişler. Belki böyle bir şey yapıp bir takım özelliklerinden kısıtlayıp yeni Model Y'nin standart range versiyonunu bu şekilde Türkiye'de de yüzde on ile sunabilirler diye düşünüyoruz. Biz de o şekilde düşünüyoruz. Şu an Singapur'da öyle yapıldıysa belki Türkiye'de de böyle bir değişiklik yapılıp sunulabilir. En erken Mayıs ortası ya da sonu dendi. Haziran'a yakın bir tarih varileceği söylendi. Evet arkadaşlar, bugün Tesla'nın showroom'undaydık. Yeni Model Y'yi tanıttık. Eski Model Y ile yeni Model Y arasındaki farklılıkları anlatmaya çalıştık elimiz döndüğünce. Ben önünü çok fazla beğenemedim. Damla da ilk beğendiğini söylemişti ama o da gerçeğini görünce ön tasarımını çok beğenmedi. Bence bizim arabalar daha böyle balık, kayıp balık Nemo gibi böyle daha böyle ponçik ponçik görünüyor. Bu birazcık daha böyle keskin bir e, hat olmuş. Sanki o biraz daha iyiydi. Eğer bu arabayı da alacaksanız beyazı e, Led çok fazla belli etmiyor. Ondan dolayı koyu renk tercih etmek de fayda var. Zaten koyu renk zannedersem ücretsiz renk seçeneği olarak gelecek. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Damla Hanım kamera arkasında, ben kamera önünde Mert Ünlü olarak bizi takip etmeyi, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.